Bak o da adam reis çünkü gençler. Reis sert oynuyorsun ha. Sen şöyle ama bir gidersen beni çok mutlu edersin ve bay bay.
My chest no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You seal that. Kill 'em.
Merhabalar, bugün yeni bir ee, Skywars videomuzda karşınızdayım gençler. Ee, bakalım bugünkü Skywars videomuzda ne gibi olarak karşılaşacağız. Ben hemen oyun ayarlayıp geliyorum gençler. Devam ediyoruz gençler, hemen ee, hemen oyun ayarlayıp geldim. Ee, bugün bir konum yok gençler maalesef. Ee, ama en yakın zamanda ben de konu videolara başlayacağım gençler ve lag oldu. Evet, ölmedik. Şimdi chest'imizi açalım. Ha, açtık. Tamam. Şöyle şu yemeklerimizi alalım. Kartopunu da alalım da atılmıyor ama e, şey blok yaparız. Aynen. yirmi iki tane blok çıktı. Şunu at abi. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Şuradan şöyle çıkalım. Ee, ve bu arada yarın e, iki video gelebilir gençler. Yarın okul var bana ama üç ders. Ne bir öğretmen toplantısı falan bir şey dediler ama sonuç olarak üç ders, ben de o yüzden gitmeyeceğim. Ee, zaten okulumla evim de çok uzak değil yani. Bakarım çok e, şey giden olursa ben de giderim ama bizimkiler gitmeyecekmiş. Şimdi şuraya şu yemeklerimizi ve bloklarımızı koyalım gençler. Belki yani arkadaşlarla falan bir şey yaparız ama bilmiyorum, iki video gelebilir. Onu söyleyeyim. Şöyle bakayım. Aynen şu adaya doğru yardıralım gençler ama öncesinde şunu bir kıracağım. Fazla blok harcamak istemiyorum çünkü fazla bloğum yok. Neyse şimdi başlayalım. Şöyle bir gidelim. Setimiz aslında çok iyi değil ama idare eder. Çankları da çok açmam gençler ki şey F P S düşmesin diye ve aynen bloklarımız yetti. Bunu kırayım abi. Ya da kırmaya gerek yok, koy gitsin yani. Selamun aleyküm kardeş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo reis sert oynuyor. Reis kendine gel. Reis. Reis. Reis böyle ölürsün kardeşim de. Adam öldürüyordu la bizi. Kamil'e bak sen, neyse. Şuradan şunu giy, şunu da giyerim. Deri olsa da giyerim gençler. Şimdi. Bu reis almış mıdır buraları? Aynen almış. Ama ben bunu alabilirim. Reis varmış ama giymemiş. Canımın biraz dolmasını bekliyorum. Şöyle tamamdır. Bu arada en sevmediğim map geldi gençler, biliyor musunuz ya? Öyle bir şey oldu. Şuradan şöyle bir Allah, tamamdır, atladık. Şuradan bir ortaya yardıralım gençler. Ee, şöyle. Diğer adamlar da inşallah fazla uzatmaz ve gelir diye umuyorum. Bir yemek daha yiyeyim. Kardeşim yemek yiyeceğim. Ha, tamam. Şöyle.
Adamlar nerede ki ya? Bir ortaya gelseler çok güzel olur da. Buranın ortası çok e, sakat bir yer. Yani ben olsam ben de gelmem yani. Şu an videoda ol- olduğum için geliyorum, yoksa gelmem. Videoda olmasam U E P'de girmem de <laughs> neyse. Şimdi ki abi şurada Allah, tamam düşüyorduk bir an. Sıkıntı yapmaya gerek yok da burayı da bayağı blok varmış ha. Eyvallah karşım, giderken bize bir blok şey yaptın. Yoksa buralara kadar gelemeyecektik. Neyse. Şimdi abi adamlar nerede ya? Şöyle biraz daha gidelim. Hop hop hop. Şöyle şuradan dönelim. Şuradan da atlayalım gençler. Şöyle tamamdır. Burada bayağı bir chest var. Buradan bloklar alayım. Şu blokları şöyle. Kar topunu da alayım. Atılmıyor ama dediğim gibi blok yapardı gençler. Şimdi şöyle. Bizde var herhalde ya diamond pantolon. Şöyle. Var mı? Aynen varmış. Bize bir tek chest plate'li ayakkabı bir de kafalık lazım. Yani pantolon haricinde tüm zırhları alabilirim. Diamond olmak şartıyla. Şöyle biraz daha gidelim gençler. Allah akbar. Oğlum çok riskli bir hareket. Aha adam orada. Ya kardeşim sen orada ne yapıyorsun ya? Sonun işte ölüm olacak da. Abi o da orayı da bak bize geliyor. Gel abicim. Ben şöyle hafif düz yol yapmaktansa abi, adam bizi görmedi. Güzel. Selamünaleyküm. Dur lan belki atılıyordur ha. Yok atılmıyor. Şöyle. Reis sen ne yapıyorsun? Kalecilik mi yapıyorsun? Şöyle. Selam. Bak o da adam reis çünkü gençler. Reis sert oynuyorsun ha. Ben şöyle ama bir gidersen beni çok mutlu edersin ve bay bay. Ve kazandık gençler. Ee, videomuz dört dakika olmuş ama yetmez. Hemen ben bir oyuna daha gireceğim. Hemen girip geliyorum. Devam ediyoruz gençler. Ee, oyun başlıyor şimdi. Ve bize aynen tavşan şeyi. Kitim o benim gençler. Fazla zıplıyoruz. Jump bir özelliği verdi. Bayağı güzel. Şimdi kovaya falan almaya gerek yok. Biz de şuradan aşağı inelim. Zırhımızı da giyelim. Ee, inşallah burada diamond set olabiliriz. Şu blokları da alayım. Şunu da alayım. Kar topunu da yine alalım da biz yanımızda dursun. Yayla ok gitmiyor zaten. Yay gitmez lan zaten. <laughs> Ok gitmez abi. Şöyle şunu bırak. Şu pantolonu da alalım. Hiç yoktan iyidir. Deri meri korur yani. Şunları bir giyelim gençler. Aynen şu an setimiz çok güzel. Ee, direkt adamları rushlayacağım gençler. Zaten millet milleti direkt rushlamış gençler. Şuradan şöyle. Hop, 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 tamamdır.
Şöyle tamamdır. Şu yemeğimizi de biz şuraya koyalım gençler. Bir sıkıntı çıkmasın. Tamamdır. Ee, ortaya gidelim ya. Rushlayacak biri kalmamış çünkü. Ulan yalnız biz fena zıplıyoruz ha. Daha önce düşüyordum, çaktırmaya çalıştım. Neyse şimdi. Kardan Adam adlı bir map'teyiz gençler. Şuradan şöyle bloklarımızı getirelim. Şöyle. E, şu adamı da gidip öldürmeye çalışacağım. Selamünaleyküm. Gabriel. Allah belanı versin Gabriel. Ne yaptın? Abi oyun orada kastı ya. Yapamadım bir şey. Vermedim derken öldüm. Evet. Neyse ya. Yine güzel bir video oldu bence. Ee, yenilsek de yani bir yer kazandık. Gel. Ee, kaybettik. Güzel bir video oldu. Yarın dediğim gibi iki video gelebilir. Hoşçakalın ve bay bay.